Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Ee, yanımda abim var. Ee, en son hatırlıyorsanız part birde a, e, ben bir bot yapmıştım. Ab- Abim de şimdi e, part iki e, part ikide de şey yaptı, tuzak koydu. Böyle benim de hazineyi bulmam lazım. Yani hazine oyunu olacak. Ee, yani üç kapıdan birisini seçeceğim galiba burada. Burada lav var. Allah var, tamam. O zaman e, hemen hayatta kalma yapayım kendime. Ve e, hazineyi bulmaya çalışayım. Hmm. Hayatta kalma. O zaman başlayalım. Acaba hangi kapı? Ne oldu ya? Yeniden doğ. Nerede öldüm? Ah, ta buraya geldim. Orada lav beni e, beni öldürdü. Ya buraya da geçemiyorum ki. Aslında şöyle kırsam da uzun sürüyor. Böyle zıplasam diyorum da neyse. Her yeri lav koymuş. Ah! Bir sürü şey aldım. Burada lav var. Tamam. Yani üçüncü kapı bu. Yani üçüncü kapıdır bence. Ee, tahta kılıcım nerede? Ya gitti. Neyse tavukla e, tavukla eğer karşıma yaratık çıkarsa e, vururum. Burada bir şey yok. E ben e, nasıl gireceğim e, evin içine? E, o ne? Gizli bla gizli B L. Gizli B L ne? Bekle. Gizli B L. Gizli blok oluyor galiba. Gizli blok. Bu mu? Hangisi? Aa, sandık buldum. Aa, burayı kırmam lazımmış ya. Neyse boşver, sandığın içinde. Oo. İşte bu. Evet de şimdi ne yapacağım bu kazmayla baltayla? He tamam, burayı kıracağım. O bir kere de kırdı. Oy, lava dikkat et. Ee, ne yapacağım burada? Sıkıştım. Ha, kapı burada. Yes. Evet, içeride içeride ne yapacağım?
Ee, iyi bak. Bakıyorum da. Nereden gideceğim? Bu merdiven niye burada? Ha. İşte bu, buldum bile. Of ya, bu ağlar. Aa, ben de kırarım. Kırmak da uzun sürüyor ha. E, kıramıyorum ağı. Ha, lav var. Lav parkuru var. Heh. Hadi hızlı zıpla zıpla. Heh. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Oy, ölecektim. E buradan nasıl geçeceğim? Şimdi burayı kırarım. Burayı da baltayla kırarım. Burayı da kırarım. Hazineyi bulmadan çıkmam buradan. Şurası kalsın. Burayı da kırayım. Ve atlayayım. Heh işte. O o zombi mi o? Şimdi netherite baltayla vuracağım. Kapattım değil mi? Şimdi dikkat etmem lazım. Burada lav var. Böyle şöyle yapayım ve böylece lavda düşmem. üç, iki, bir. Öl Olamaz, öleceğim, öleceğim. Ölecektim ya arkadaşlar. <gasps> Bu küçük küçük zombi beni öldürecek ha. Bu arada yanımda e, abim de var. Selam. Tamam, şimdi geçmeye çalışacağım. Şu küçük zombi.
Haydi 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 zombiler. Zombiler. Saldırın zombiler, saldırın.
Yes, öldü. Yes yes. <gasps> Ölecektim ben ya. Buradan nasıl geçeceğim şimdi? Kır, kırabilirim aslında. Ve hazineye geldim. Yes. Şimdi hazine... <gasps> Hayır! O nasıl bir trolldü be? Ya! Beni trolledi. Oradan nasıl geçeceğim ben şimdi? Katman kayası vardı orada. Orayı kırmışsın demek ki. Ben şimdi nasıl geçeceğim? Üçüncüydü değil mi? Şöyle of ya, her şeyi tekrardan başlayacağım. Şöyle hızlıca yapayım. Şu örümcek ağları da sıktı ha.
Hadi. Hızlı olmam lazım. Ve tamam. Aa, ne yapacağım ya? Çok kötü oynuyorum. Olamaz, yaklaşmamam lazım ona. Ne var be? Ne oldu? Ee, bayağı sert vuruyor ha bu. Halen takip mi ediyor beni? Etmiyor. Acaba başka bir şey var mıydı? Yok. Şu bloğu alayım bari, lazım olur. Şimdi ya olmadı. Şurayı kıramıyorum. Hadi be, hadi be. Bir geçemedim. Hayır, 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 hayır. Ben geçemiyorum ya. Öyle bir zormuş ki. Hile mi yapsam? Hı. Şöyle hile yapacağım ha. Çok kolay olacak. İşte ama uzun sürüyor bu.
Ne?
Hile yapıyorum da kırmam uzun sürüyor. Yes. Hadi hadi. Ben aslında böyle yaparım. Şöyle alırım bloğu. Geçerim. Ve kırarım. Yani burası ama güvenli bir yer.
Hile yapıyorsun böylece. İngilizce.
E, yoksa etrafında neden lav var ki evin? Yani kolayca girelim diye. Şimdi bu kat, en son şu katman kayasından düşmüştüm. Ve yine düşmemem lazım. Yes. Olamaz. E, ben burada nasıl geçeceğim? İmkansız. Tamam. Maalesef yandı. Ve ben çok kötü bir şey yaptım.
Bence bazı yerlere spawn point yap.
Böyle bir şey yapayım. <gasps> Lav var burada. Bu hile yapmak için ya. Aa, hazineyi orada görüyorum. Hazine! Hazine! Yes, hazineyi aldım. Acaba ne var içinde? Az önce gördüm de. Uf, hazırım.
Burada lav erittim ve açıyorum. Wow, elmas, altın, zümrüt. Her şey var burada. Ben hepsini al, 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 al ve al. O tüm sandığı almak istiyorum ben. Sandığı kır. Ve hepsini al. Yes, işte bu. Hadi gidiyorum. Nerede? <gasps> Hayır. Hayır. Arkadaşlar, ben ne yapacağım? O katman kayasından düştüm. Tüm hazine düştü. Olamaz ya, ne yapacağım? Yes, yes. La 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 la. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. O zaman kendinize iyi bakın diyecektim ve neyse. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.